Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Niye ıslanıyor yine o? Bir kenara koyun, yiyin. Görümcemin oraya geldik yine arkadaşlar. Aradık, söyledik. Flaş yanıyor, onu bir kapatalım. Buradaki kuru ağaçları götürecek. Şu şekilde şöyle. Hep beraber toplandık geldik. Şu kuruyan ağaçları hep tabanından da kesecek arkadaşlar. Zaten burayı hep gitmiş zaten, mahvolmuş. Hep toplanacak. Da biz sadece kurulanı alacak şimdilik.
Şunu nereye koyayım?
Koy onu da şuraya. Şimdi baban ister onu. Bışkıyı ister birazdan. Kapılarını, pencerelerini açtım arkadaşlar hep komple. Kapısını kapattım farene girer diye de camlarını hep açtım. Hava alsın. Biz burada çalışana kadar da. Hadi kızım yürü, yardım. Onları sen o kesici olmadan zor yapan. Neyse arkadaşlar, ben de başlayayım. Yavaş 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 çekip şimdi Gökhan dövüşmeye başlar.
Oğlum bura böyle.
Burayı mahvetmişler.
Buralardan alt yapı geçmiş, alt yapı.
Çıbrayı son atın, çıbrayı atma mı?
Çıbrayı atmayın, çıbrayı en üstte atılır.
En üstüne kadar.
Şuraya atmıyor zaten.
O atma lan, nasıl kaydırma lan onları. Tamam, durun da ben 2 dakika.
Bunlar ne bir şişseydim, kırsaydım onu. Bunları.
Ya şuraların sağa sola atışlar onlarda. Ben 2 dakika
Ne diyorlar?
At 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 gel.
Recep. Kaç Recep, kaç Recep.
Yavaş lan.
Yo yo annem senin kafana düşüyor, kaç. Kaç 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 kaç. Ya kaç.
Bak adam sana bu böyle eğri eğri atılır mı? Gerizekalı mısın sen?
Hey.
Baba. Babam. At baba. Aslan oğlum benim.
At öyle sen baban yapar.
Allah.
Kaçacaksın mı? Atacaksın mı? Gideceksin kapat.
At babacığım. Aferin oğluma.
O karın altına atsaydın Arap.
Ne?
Bunu kayardın mı? Şey kayardın.
Hangisini?
O karın altına
Onlar da atar. Ben
Buranın
şuraya atarım.
Bunları bir kenarına kaysın, onlar da bir kenarına kaydı mı?
Bunlar da üstüne kayar.
Nerede verim mi?
Bir onlar da bir anne götür.
Bunlar var ya, şey yapsaydık. Direkt yapsaydık. Ben şu an yapıyorum.
Arı yuvası zaten.
Tamam kaç.
Bir oğlum, bir oğlum, bir oğlum, bir oğlum. Orası çok buraydı.
Kaç hele.
Niye hiç kameraya bir şey diyorsun anne?
Arkadaşlar melemen yapıyor. Geldik, ağaçları Gökhan indiriyorlar. Bir de erişte yapacağım, mantı. Yoğurtlayacağım mantıyı güzelce üstüne tereyağıyla. Burada da melemenimizi yapıyor arkadaşlar. Bir tane izleyicim de melemen videosu isteyip duruyordu. Hani bir melemen yapar mısınız diye. Ona da söz verdiydim zaten, yapın tamam diye. Hiç olmazsa şimdi melemen videomuzda o manayla da çekmiş olalım. Şu şekilde güzel melemenimizi yapsın. Kettle'ımıza da su koydum arkadaşlar. O da hemen bir kaynasın. Ben de eriştemizi halledeceğim. Sarımsaklı yoğurt yaptım ben şimdi. Mantımıza sarımsaklı yoğurt çok güzel olur. Fasulyemizi de ıslattım dünden arkadaşlar, kaynattım. Dolaba kaldırdım, pişiremedim. Bugün erken gelseydi fasulye pişirecektim. Hatta şöyle sizlere de göstereyim isterseniz. Bakın topladığım fasulye arkadaşlar. Güzelce haşlamasını yaptım. Bir pişmesi kaldı. Onu da işte yemeğimizi yiyelim de artık öyle koyup yarın yeriz.
Zaten bu sıcakta gitmez ki.
Ya bir deneyecektim ben fasulyeyi onun için.
Hani acı da atlayıp karıştırdım ama biliyor musun?
Karıştır karıştır bir şey olmaz.
Biz seviyoruz yani.
Zaten bol, bol acılık istediler. Videoda bir tane izleyicim arkadaşlar melemen daim söyledim zaten de.
Bir tane izleyicim dur melemen istemişti.
Niye?
Buradan da ona bu şekilde melemenini yapalım. Biz soğanlı yaparız arkadaşlar melemeni. Bazıları soğanlı seviyor melemen.
Menemen değil miydi o? Menemen.
Onun da iki çeşit işte. İki hem iki ismi var yani iki söyleniyor. Biz melemen dedik burada. Melemen, melemen diyor. M.
Menemenmiş normal.
Normalde menemen diyen de var. Bilmiyorum artık ismi neyse biz öyle söylüyor.
Menemen. Geçen bizim kitapta öyle yazıyor.
He.
Okudum. Menemen.
Biz de melemen diyor işte. Kimi bunun tartışması da çok oluyor arkadaşlar. Melemen soğanlı mı, soğansız mı? Melemen mi, menemen mi? Hem isminin tartışmasına giriyorlar haberlerde hem de böyle soğanlı mı, soğansız mı diye giriyorlar.
Tabii ki de soğanlı.
Biz soğansız melemene menemen demeyiz. Melemene melemen. <laughs> Halamgilde hiç soğan katmazlar. Hatta biberinden şeyi de robotta, domates de robotta geçiriyor.
Ay ya o da hiç güzel olmuyor.
Biberi doğruyor. Onlar da öyle seviyor. Zevk meselesi kızım, ne yapalım herkes.
Ya çok şey yani iyi oluyor ya çok böyle değişik duruyor. Görünüş falan.
Dünden belli de sularımız yok arkadaşlar. Doğrudur. Sular gitti. Daha gelecek.
Bunlar hep acı var ya.
Ha?
Bunlar hep acı.
Hiç gelmemiş mi daha?
Fazla acı olur mu? Da büyük baban gibi doğruya mı? Az gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim.
Hepimiz yıkanabiliriz ama ya. Hepimizde duş almalık var.
Sıcak su geldiyse yıkanırsınız canım.
Bak bir az akıyor ama.
Buna az diyorsun anne.
Sıcak suyu ne mi?
Bilmiyorum burada az akıyordu orayı bilemem.
Arkadaşlar suyumuz kaynadı. İçine az bir şey tuz. Bu da çabuk pişer. Güzel. Önce onu sor yapsaydık.
Neyi yok neyi çarpışır.
Hı?
Yapma bekle biraz.
Getir şurada yapalım o zaman. Ben de soğanları yıkadım ya, burada hemen
Sen soğanları yapa dur ben de biberleri yap.
doğrayıvereyim.
Anne.
Annem.
Oralar şimdi çekmeyecek de.
Annenle söyle de bir ekmek sulasın hadi.
İyi.
Ekmek sulayacaktım da.
Yo yo şey diyorum şimdi mi çekecek?
Yok be, yarın.
Yok iyi.
Kesimini yarın yapacağım.
Ama oradan geçiş, geliş, giriş, yani giriş çıkış olmaz biliyor musun?
Irkılar oradan geçecek.
Yapacak bir şey yok.
Ön taraftan geçelim.
Sana diyorum İsmail.
Ne oldu anne? Ben söylüyorum.
Annene söyle de bir ekmek sulasın 5 tane. Soğanımızı doğruyorum arkadaşlar.
Kaç tane?
5 tane. Ben de soğanımızı doğruyorum. Bu şekilde ağacı çabuk bitirdik arkadaşlar. 2 saatte hemen torladık, topladık da motor gelmedi. <clears throat> Annem günün komşusunu bulduydum. Onların da motoru bozulmuş. Onu yapmaya uğraşmışlar. Yapamamışlar. Ondan sonra gitmiş annem başkasını bulmuş gelmiş. O şekilde 2 saatte neredeyse motor bekledik. Oturduk. Daha bir ağaç daha var. O da kesilecek de onu da Gökhan şimdi yerinde kesmez. Yoruldum diyor.
Ne pişiriyorsun anne?
Ne annem?
Anneannem diyor ki domates pilav pişirsin de yiyelim.
Melemen yapıyor. Bir de mantı pişiriyorum oğlum.
Şeydi, erişteyle de.
Melemen şey diyorum ya.
Mantı mı?
Mantı diyorum.
Bana kalsa biliyorsun ya. Ön arkasında hiç görmüyorum.
Arkadaşlar soğanla biberimiz güzelce öldü bakın. Şimdi domatesini dökeceğim.
Seni işten kurtarıyorum. Sen ne yapacaksın? <laughs>
Şu şekilde şöyle. Domatesimiz de güzelce öldükten sonra tuzunu atacağım.
Gel buraya.
Ya şimdi toplasın çekiversinler.
Yumurtasını üzerine dökeceğim arkadaşlar.
Sonra ablam sırtını senin arkasına bindi.
Bu şekilde.
Arkadaşlar gelsin bir saat gelsin.
Sonra da ben gideceğim.
Burası da kaynıyor zaten. Şimdi bunu da hemen salalım. Çabucak pişsin. Bu çabuk pişer.
Yumurtaları kırdın anne.
Gitti mi Osman emmi?
He gitti.
Nereye gitmiş?
Para da almadı.
Vallahi.
Annem evlatlarına gideceğim diyor.
Al. Tek bu ona.
Hı. Babam da tam ciğere çektim yakaladı. Bakışına. <laughs>
Anne 5 yumurta getiriyor duruyor.
Altı getir. Şurada da tereyağımız var arkadaşlar. Bu da doğal tereyağı. Bunu da.
Yani doğrayıverelim zabağını.
Al para bu.
Evet.
Öyle mi?
Anne onu kırıyorum artık.
Sabahına kalktım mı doğrayıverelim ya onları da.
Kahvaltımızı yapar doğrar.
Aynen öyle.
Birimiz doğrar. Yine böyle çocuklar çektiler diye. Bir yandan çekerik.
Evet, sen tutan ben doğrarım, onlar da çeker bir yandan atarlar yukarıya.
Ben tutmasam olmuyor. Ben korkuyorum haşım ortasında.
İsmail tutsun siz çekin.
Evet, biz bu yandan çekelim. Bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlarımın ismi nasıl çekeceğim şunu anlamadım ben.
İrileri o yana çekecek ya.
İrileri bu yana alacaklar, çılgalar da şu köşeye kayacaklar. Annem diyor ya. Taşı pirketleri kaydığınız yere düzgünce annem kayındı.
Bekle. Bekle.
O kışa da bitirir onu biz zaten diyor.
O zamana kadar
Kavga kavuracağım.
nereden almış?
Ne bileyim ben bunlar da zaten.
İşte böyle götürüyorsun, götürüyorsunuz, getirmiyorsunuz. O tarlada oluyor.
Çünkü kurban ya et kesildiydi herhalde.
O siyah bıçak da yok. O da annenden geldi o zaman.
Dökme babacığım.
Bir tane düştü zaten.
Nasıl çirkin oldun acaba?
Hı?
Hep yere döküyorum.
Çabuk orayı siz. Şunu. Hı.
At. Böyle yap sonra.
Arkadaşlar <clears throat> eriştemiz pişti. Bunu güzelce süzdüm. Hemen yoğurtlayacağım. Melemenin de yoğurt neyi dökeceğim? <laughs> Karıştı. Melemenin de yumurtasını dökeceğim arkadaşlar. Burada da yağımız var. Hemen buna da bir toz biber. Da yeterli.
Ay.
Sessiz olun, sessiz olun. Ne örüyorsun Gülizar sen?
Ha. Ne bileyim ışkın tuttu.
Gebertin, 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 gebertin.
Video var. Gülizar şunu bir kapat kızım yağı.
Şöyle bol yoğurtlu, bol tereyağlı arkadaşlar. Bunu da hemen tereyağısını güzelce üstüne gezdireyim. Bocu bocu koktu vallahi burası. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Mantımız hazır. Şimdi geldi melemene. Bunu da halledelim. Bu da bu şekilde. Biz melemene döktük arkadaşlar, fazla karıştırmazdık. Ama çiğ de sevmezdik. Kimisi çok çiğ seviyor melemeni. Az bir şey bu şekilde pişirip bırakıyorlar. Maalesef biz de bayağı bir pişirdik arkadaşlar.
Tuvalette kim var?
Şöyle yavaş yavaş karıştıraraktan her tarafına gelsin diye yumurtası. Çiğ yer kalmasın.
Anne.
Annem.
Orada doğru değil mi?
Bir dakika anneciğim, video çekeyim.
Bir dakika anneciğim, video çekiyorum.
Melemenimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani benim yaptığım melemen bu şekilde. İzleyicimi de buradan sevgiler, saygılar gönderiyorum. İstediğim melemeni şu anda yaptım. 2 gündür yazıyordu. Melemen videosu ne zaman gelecek diye. Aslında ona bir sade kahvaltı falan hazırlarken yapmak isterdim ama işin gücün arada anca böyle oluyor arkadaşlar. Sabahtan gittik. Fasulyeyi pişirecektim. Hani erken gelirsek dedim. Ağaçlara Gökhan indirene kadar ben de fasulyemizi korum diyordum. Öyle düşünmüştüm ama maalesef düşündüğümüz gibi olmadı. Artık fasulyeyi de yarın pişiririm. Haşlanmış fasulye zaten bir şey olmaz. Ya da akşama doğru pişiririm. Ne de olsa akşama da acıkacaklar. Şimdi hemen hazıra koştuk. Hem de izleyicimin melemen videosu da aradan çıkmış oldu arkadaşlar. Şu şekilde çiğ yerlerini arkadaşlar şu şekilde tavaya dek getiriyorum yine. Dediğim gibi pek yani biz çiğ sevmez, tam pişmiş olacak. Çocuklar da aynı şekilde, ben de. Evet. Melemenimiz de bu şekilde hazır. Üzerine olmazsa olmazımız biz bu şekilde şöyle pul biberimizi gezdirdik. Toz biberiniz varsa toz biber, pul biber varsa pul biber arkadaşlar. Şu şekilde şunu da şöyle göstereyim.
Şunu da yanına koyalım şöyle. Gördüğünüz gibi yemeklerimiz hazır arkadaşlar. Biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Videonun devamını yine o şekilde çekerim.
Ha irileri aldıysan bak şuradan girerseniz. Şuradan ala ala giderseniz o yana zaten hemen açılır.
Hadi bir konuş bakalım Gökhan.
Bir dakika.
Konuş hele.
Çocuklar konuşsun, çalışan adamlar konuşsun. Ben de konuşacağım.
İşçi çalışıyordu.
Adamlar çalışıyor.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik.
Hı.
İsmail arkadaşlarını çağırmış. Gelin de ağacı çekelim diye. Sağ olsunlar. Bize koymadı çocuklar. İnceleri de atmayın oraya ama kalanı ince ha.
Tamam.
Diğer tarafa atın.
Ha inceler o yana atsın oğlum. Düz düz koy ama İsmail, tamam mı?
Çocuklar çekiyorlar arkadaşlar şu şekilde. Babam de Gökhan'dan buradalar.
Pirkete doğru düz düz kayın.
Çay içecek. Kolları suvamış babam daha namaz kılasın. Ben de bunları yıkadım arkadaşlar. Şu yıkanmıyor zaten. Şunun dışını yıkamadım. Diğerini kaldırdım. Salçam da burada arkadaşlar. Ben bir daha salça yaptıydım. Şöyle yine pul biberi biraz serdim. İçeride de geçen seneden pul biber vardı. Onları birbirine kattım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle. Bu da güzelce kurudu. Şöyle örtelim. Evet. İsmail onları da şöyle yapın. Al onları oradan.
Yapsaydık daha iyi.
Yok öyle olmaz.
Uzun mu atacak?
Şimdi şöyle bana doğru atsınlar tabii.
Adem orada siz zorlar bak. Şuradan girerseniz şu bak.
Bak bana bak bana. Ağzının kalınlığı bu yanına gelsin. Ha.
O zaman labra tarafları bura mı gelsin?
Ha?
Labra tarafları
He he. Uğraşacaksın tabii. O nasıl lafmış?
Ne diyor?
Ta onunla mı uğraşacak diyor. Oğlum.
Aslında da uğraşmaya bakma.
Bunları ekmeğe yanacak arkadaşlar. Bunlar sobuyor olmaz. Kavga kavuracak. Ona yakacak. İşte o şekilde. Bir sobalık odun olaraktan şunlar çıktı. Yarın da bunları kesecek.
Atın duvara doğru dayan gidin duvara doğru.
İsmail niye ki zahmet ediyorsun? Çocuklar ellerini alınca atsınlar sen oraya.
He niye uğraşıyorsun öyle?
Ne uğraşıyorsun da orada?
Canlı uyumu alıyorlar ya.
Yo işte gayet de güzel alıyor. Bak şimdi. Bak nasıl hep toplu getiriyor bak.
Baki bunlardan cesur.
Bu şeyin oğlu.
He.
Adem de cesur.
Ha öyle.
Gördün mü yavruyu?
Ha?
İyi koy öyle atma la, iyi koy la tekle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, üstüne doğru kay gidin, nasıl olsa kayılacak bir şey olmaz.
İyi üstüne iyi kayaklı.
Al ayağın altına, üstüne geçme, al ayağın altına.
Olmuyor öyle.
Ne şunları bu yana atsın, bu yana.
Bunları tek olmuyor.
İsmail o kalını da bu yanına at. Orada bir tane kalın var.
Üstüne iyi koyun üstüne şöyle iyi duvara doğru iyi yaslayın duvara.
Büyüklerin yana, büyüklerin yana. Aslında doğru.
Duvara iyi yaslayın İsmail.
Ağaca şey mi?